Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yeni aldığımız Lego'yu sizlere tanıtacağım. Legomuz 10.698 nolu Lego Classic. İçerisinde 790 parça bulunur. Burada bütün parçaları sizlere tek tek gösteriyoruz. Evet, bu şekilde bütün 790 parçamız görünmektedir. Şimdi Lego kutumuzu açıyoruz. İçerisinde 16'ya 16 büyük bir zemin. Gri ve beyaz parçalar naylon poşetlerinde. Turuncu ve sarı parçalarımız. Siyah parçalar, tekerlekler. Evet, açık ve koyu mavi tonlarıyla parçalarımız. Her biri ayrı ayrı paketlerinde. Yeşil tonumuzla bitiriyoruz. Ve bir tane de kullanma kılavuzu şu şekilde. Ürünlerimizin son hali, her biri parça halinde sergiliyoruz. Kitapçığımız, büyük yeşil bir zemin, her biri ayrı paketlenmiş renklerde. İleride bunlarla yaptığımız oyuncakları sizlere tanıtacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.